bayanlar saçlarımızdan hep zahmet çekeriz. Özellikle saçlar işlem gördüğü için kırılma, kopma, dökülme, mat ve cansız görünme gibi durumlarla sık sık karşılaşır. Bizim de bir ürünümüz var ki Keratin içeriğiyle acil bakım kremi niteliği taşıyan ve tamamen bitkisel keratin proteiniyle geliştirilmiş harika bir ürün. Cansız, mat ve yıpranmış saçları onarır, saçı besleyerek korur, saça canlılık ve parlaklık sağlar ama en önemlisi de saçın nemlendirerek bunları sağlaması. Çünkü kuru cilt nasıl ki pul pul dökülüyor, mat, cansız ve kırışık görünüyorsa Kuru saçta ne yazık ki e, elastikiyetini kaybeder, çabuk dökülür, kopar, kırılır ve kötü görünür kısacası. Hal böyle olunca da bu ürünün, bu kremin e, özleri saçı nemlendirerek elastikiyetini arttırır. Böylelikle saç daha dayanıklı hale gelir. Saçın elektriklenmesini önleme ve kolay taranmasını ve şekil almasını destekleme gibi konularda da son derece yardımcı bir ürün diyoruz. Peki keratin saça nasıl işliyor acaba? Her şeyden önce çeşitli sebeplerden dolayı saç teli yıpranır. Ancak keratin yüksek emilim gücünden dolayı saçın içine kadar emilir, tüm kaybettiği yapı taşlarını yerine koyar ve onarır. Ardından dış katmanlardaki yapısal bozuklukları onararak saçın cilalanmışçasına ışıl ışıl görünmesini sağlar diyoruz. Yani ışıl ışıl saçlar için Gördüğünüz gibi keratinli acı bakım kreminden şaşmayın.